Merhaba. Bugün 3 tane birliği bir senaryo olarak savaştıracağım. İlk öncelikle savaş sebebi bulmak zor. Türkiye Rusya'nın içindeki Moskova toprağını istedi. Fakat Arap Birliği buna örnek vermedi. Ardından NATO'da savaş ilan etti. Ve savaş böyle patlayıverdi. Ardından Şangay Birliği de NATO'ya savaş ilan etti. Fakat herkes teke tek olacak. Şangay Birliği teke tek değil yani amacım aslında Türk devletlerini savaştırmak değil. Kurallarına göre belirleyeceğim arkadaşlar. Şimdi savaş senaryomuza başlayalım. Öncelikle Türk devletleri birbirleriyle savaş açmayacaklar. Özbekistan, Türkmenistan gibi ülkeler bu Şangay'a üye olsalar da Türkiye'ye saldırmak gibi amaçları yoktur aslında. Sadece Türkiye'ye karşı düşman olmuyorlar. Yani şu anlık demeye çalışırsak Şangay Birliği'nde sadece Türkiye'yi desteklemeyeceklerdir desek mantıklı olur bence. Onlar diğer ülkelere saldırsınlar. Şimdi senaryomuza başlayalım. İlk saldırı Türkiye tarafından geldi. Ve Birleşik Krallık ise Türkiye'ye nükleer füzelerini paylaştı. Sonra Türkiye çok teşekkür etti. Ardından bir NATO dedi ki NATO'nun toplantısına göre Türkiye'ye güçlü nükleer füzelerinizi vereceksiniz demişler. Birleşik Krallık ise bunu biraz erken yaptığını söyledi. Bu yüzden Birleşik Krallık bu toplantıdan çıkarılacaktı o zaman. Fakat NATO'ya hala yardımda bulunuyordu. Şimdi tekrar devam edecek olursak Fransa, Almanya ve Yunanistan güçlü nükleer füzelerini Türkiye'ye teslim etti. Türkiye bu nedenle güçlendi. Fakat Türkiye güçlense de bir sorunu vardı. Sorun Rusya'nın bunu öğrenmesiydi. Rusya bunu öğrenince deliye döndü. Ve ardından oraya hava savunma sistemlerini yerleştirdi. Özellikle Moskova'ya yerleştirdi. Ve Şangay Birliği de toplantı yapınca Çin ise Alaska'ya tanklarıyla vurmasını söyledi. Ve ardından Pakistan ve Kırgızistan'a hediye olarak nükleer füzelerimizi vereceğiz dediler. Pakistan nükleer füzesi olsa da daha fazla artmış olurdu. Kazakistan ise savaş uçaklarını Norveç sınırına göndermesi lazımmış. O yüzden onu da öyle yaptı.
Ve Arap Birliği toplantısına göre önce Rusya'yı alt edeceğiz, sonra Türkiye'yi alt edeceğiz ve NATO'nun en büyük adamı olan Amerika'yı da yıktık mı işimiz tamamdır dedi. Ve buna herkes onay vererek Türkiye'ye saldırmaya başladı. Fakat Arap Birliği güçsüz bir ülke oldukları için Türkiye de onlara savaş ilan etti. Fakat sadece Suudi Arabistan, Suriye ve Irak savaşı ilan etmişti. Fakat Türkiye Osmanlı kadar bir bastırma yapınca süper hızlı toprak almaya başladı. Ve sonra Irak ve Suriye'nin iki tarafından da ilerlemeye başladı. Fakat Şangay'ın planı şimdiden başlamıştı. Ancak bu Şangay Birliği'ne üye olan bir ülke daha vardı. Hindistan. Hindistan bu birliğe üye olsa da Pakistan'la anlaşmazlıkları çok yerindedir. Rusya Hindistan'ı unuttuğu için Hindistan'a da bir nükleer füze hediye etti ve yemeklerle dolu kutular paket hediye etti. Sonra Çin de aynı şekilde tanklarıyla pompalamaya başladı ve Alaska tarafında çatışmalar başladı. Fakat Grönland güçsüz olsa da Kanada'ya olabildiğince yardım göndererek Kanada'yı güçlendirdi. Kanada da ardından oraya Alaska'ya gönderince tank çatışmaları başladı. Fakat Alaska başka bir planı vardı. O da o taraftan giderek savaş gemilerini gönderdi öncelikle. Fakat tanklar savaş gemilerini vursa da oradan askerler indi ve Rusya'dan aşırı toprak almaya başladılar. Ardından Rusya'dan daha hızlı toprak almaya başladılar. Fakat arkadaşlıklar da böyle olduğu için Azerbaycan NATO'ya katılmak istedi. Ardından NATO Azerbaycan'ı aldı ve Türkiye'ye belli edince Türkiye çok sevinerek Rusya'ya saldırması konusunda talepte bulundu. Azerbaycan ise hemen onay verdi ve saldırıp toprak almaya başladı. Ardından bunu gören Ermeniler Arap Birliği'ne değil Şangay'a katılmak istediler. Ve Şangay Birliği oylama sonucunda kabul ederek Ermenileri yanlarına aldılar. Fakat bu NATO üyelerini kızdırdı ve saldırıp bütün Ermenistan'ı kısa bir süre içinde himayelerine aldılar.
Kısa süre içinde aldılar ve sonra hızlıca yine oraya odaklanarak Rusya'dan aşırı toprak almaya başladı. Şuradan ise Amerikan ordusu ilerlemeye başladı. Fakat Arap Birliği ise Hindistan'a savaş gemilerini gönderdiler ve daha hızlı saldırarak Sri Lanka'dan çıkartıp toprak almaya başladılar. NATO Birliği ve Arap Birliği eğer bu Şangay'ı bitirebilirlerse kendileri arasında savaş başlayacaktır. Fakat daha hızlı oldular ve yavaş yavaş toprak almada hızlandılar ve burayı Hindistan artık Hindistan'ın başkenti de düşmüştü ve savaş kaybedeni olarak sayıldı. Araplar daha hızlı toprak almaya başladılar ve Çin'e yakın bir zamanda ulaştılar. Fakat Azeriler ve Türkler bunu görünce Rusya'daki önünü çekerek Arap Birliği'ne yönlendirdiler ve saldırıp toprak almaya başladılar. Orada Arap Birliği halkı çok zarar görmeye başladı. Ardından Azerilerin ve Türklerin planı ise buradan sıkıştırmaktı. Yoksa hepsi Çin'e doğru kaçarak barış sağlamak isteyecekti. Sonra sıkıştırarak mahvettiler ve sonra bu Hindistan'ı kendi himayelerine aldılar. Fakat bütün Hindistan ellerine geçmemişti. Hindistan saldırıları durdurmalarını ve savaştan çekilmek istediğini belirtti. Bu arada Pakistan da yıkılmıştı. Sonra Türkiye Pakistan'ı bağımsızlığa kavuşturmak için buraya kendini koydu ve buradan Pakistan'ı bağımsızlığa verdi ve Pakistan savaştan çekildi. Ancak NATO Birliği yanlışlıkla İran'ın arasından da geçmişti. Fakat İran izin verdiği için geçmişlerdi. Şimdi sıra Çin'deydi. NATO'lar önce Şangay'ı bitirmek için Şangay'a odaklanıyorlardı. Fakat Şangay Birliği ise NATO'nun üstünden savaş uçaklarını uçurarak paraşütlü askerleri indirdiler ve Arap Birliği'nden toprak almaya başladılar. Arap Birliği resmen çizgilenmişti. Sonra Şangay Birliği neredeyse boynuz inek gibi şekil yaparak neredeyse Arapları inekten bile daha kötü sararak öldürdüler. Ve Arap devleti Şangay'ın eline geçmek üzereydi. Suriye ve Irak saldırıları durdurmalarını istedi. Fakat dinlemediler. Affetmeyerek daha hızlı toprak almaya başladılar. Ve ardından Katar'da yiyerek Rusya, Çin ve Özbekistan Ve Türkmenistan Arap Birliği'ni yıkmayı başardı. Sıra NATO ve Şangay Birliği kalmıştı. NATO ve Şangay savaşmaya başladılar. Fakat Fransa ve Birleşik Krallık Çin'e nükleer füze atmayı düşünüyorlardı ve aynı anda ateşlediler ve Çin'in başkentine düştü. Fakat daha da büyük, çok güçlü bir nükleer füzeydi. Rusya buna çok sinirlenerek dünyanın en güçlü nükleer füzesini Norveç sınırına fırlattı ve ardından Norveç haritadan silindi. Fakat bu Grönland'ın şu adasını da etkilemişti. Artık bir tane ülke, bir tane de ada artık radyasyonlu bölge oldu. Fakat Türkiye'nin içindeki bulunan nükleer füze bir NATO üyesi haritadan silindiğine çok sinirlenerek Birleşik Krallığı'nın verdiği füzeyi Moskova'ya nişan alarak ateşledi ve Moskova'ya düştü. Fakat Rusya'nın planı şöyleydi. O şey aslında hava savunma sistemlerine yakalanmıştı ve bu nedenle radyasyon ortadan kaldırılmıştı. Fakat NATO üyesi olan Amerika ve Kanada arka taraftan çok aşırı serice ilerlemeye başladı. Ve ardından toprak alma işini biraz daha hızlandırmayı düşündüler ve daha da hızlandırarak Çin'i de başkentinden de çıkarttılar ve yavaş yavaş radyasyon hariç bütün toprakları ellerine geçirdiler ve Çin'i alaşağı ettiler. Sırada Rusya vardı ve Rusya'ya da odaklanarak daha hızlı toprak alarak Rus Azeriler ve diğerleri ise oradan ilerlemeye başladı. Ardından bunlar da buradan ilerlemeye başladı ve Şangay'ın hiç toprağı kalmamak üzereydi. Fakat Amerika ise dünyanın en güçlü nükleer füzesini Rusya'ya fırlattı. Ancak bütün topraklar diğerlerinin eline geçti. Nükleer füze yukarıdan görülmüştü ve bütün askerler yere çektirildi. Ve ardından neredeyse bütün Rusya haritadan silindi. Neredeyse bütün Rusya'yı haritadan sildiler. Yani öyle diyebilirim. Amerika Birleşik Devletleri böyle bir şeyin olacağını hiç bilmiyorlardı ve NATO'dan özür dilediler. NATO buna onay verse de çoğu ülke onay vermedi. Fakat Türkiye affedici bir ülke olduğu için anında teklifini kabul ederek diğer Şangay üyelerini saldırmaya başladı.
Yani ortaya çıkan radyasyon neredeyse bütün dünyayı silmişti. Ardından Norveç'e çok yakın olan Birleşik Krallık orada insan kalsa da radyasyonlu bölge oldu. Çünkü Birleşik Krallık'a da yansımış gibi düşünmüşlerdi. Fakat Birleşik Krallık'a yansımamıştı. Birleşik Krallık'taki askerler Türkiye'ye geldi ve yardım etmek için oraya gittiler. Türkiye ise bütün dünyaya buna uyması, orası radyasyonlu bölge olmadığını söyledi. Buna inanmayan 3 ülke vardı. Kanada, Fransa ve Almanya. İnanmasalar da Türkiye Birleşik Krallığı yeniden bağımsızlığına vermek için elinden geleni yaptı ve çabaladı. Ve ardından diğer ülkeler ise madem Şangay'dan daha güçlüyüz, artık onları da daire olarak saralım dediler. Ve NATO kazanmak üzereydi. Ve NATO en sonunda başardı. Ve sonra bu şeyler sonucunda NATO üyeleri epey toprak kazanmıştı. Ve nükleer füze sonucunda da bayağı asker kaybına uğramışlardı. Fakat oradaki Rusya tarafındaki Türkler, Amerikanlar ve Kanadalılar oradan çekildikleri için çoğu asker zarar görmedi. Askerlerin %10'u zarar görmüştü. Savaş artık bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.